Evet, herhalde biraz hüzünlü türküler söylendi. Biraz keder, efkar bastı. Biraz sizi canlandıralım böyle. Taşlamalı bir şey yapalım. Ben biliyorum canım, taşlama istiyorlar. Başkanım, e, benim bildiğim kadarıyla bir milletvekillerinin dokunmazlığı var. Bir de belediye başkanlarının, üçüncü kimin başkanı? Muhtarların. Benim bir tarafım da muhtar olduğum için dokunmazlığım var, dikkat etsin arkadaşım. Hocam taşlama işi mi vereceksiniz yoksa buyurun.
Sadece ayağa burada lüzumsuz söze gerek yok.
Dinle sözlerimi aşık arkadaş, burada lüzumsuz söze gerek yok. Öyle söz söyle ki alem dinlesin, lüzumsuz çalınan saza gerek yok. Öyle söz söyle ki alem dinlesin, lüzumsuz çalınan saza gerek yok.
Zaten lezzetini bozdun sen baştan. Zaten lezzetini son bozdun sen baştan. Bibere gerek yok, tuza gerek yok. Yiğidi anlarım kiprikten kaştan, doğruyu görmeyen göze gerek yok. Yiğidi tanırım kiprikten kaştan, gerçeği görmeyen göze gerek yok.
Yüce dağın bölenmiştir dumana, eyvah ki kalmışız kötü zamana. Geçen günler girdim bizim bostana, ördeğe gerek yok, kaza gerek yok.
Günler girdim bizim bostana, ördeğe gerek yok, kaza gerek yok.
Zaten bu sanata yanmış olmuşum naşi. Ezelden sanata olmuşum naşi. Yanar yakar yüreğimi aşkın ateşi. Sarrafım sarrafım ararım şalı kumaşı. Değersiz bitiren beze gerek yok. Sarrafım ararım şalı kumaşı. Değersiz biçilen beze gerek.
Osman Feryadiyim değilim naşi. Osman Feryadiyim değilim naşi. Onun için gözümden akıttım yaşı. İçerimi yakar aşkın ateşi. Yar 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 yar. Kara gerek yok, buza gerek yok, soyuğa gerek yok, buza gerek yok. İçerimi yakar aşkın ateşi, soyuğa gerek yok, buza gerek yok.
Zafer ömrüm geçti oldu zararım, hak yolunda yürümektir kararım. Edeptir erkandır inan ki karım, asla utanmayan yüze gerek yok. Edeptir erkandır ararım şanım, asla utanmayan yüze gerek yok.
Evet hocam, bir taşlamalı, biraz taşlamalı bir şey olsun böyle.
En şurada Satar gitti. Orada az önce.